Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim damarımdaki kandadır.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Yurdumun kurucusu Ulu Önder, Başkomutan, Başöğretmen Canım Atatürk. Seni hiç görmedim. Seninle konuşamadım.
Seninle aynı havayı soluyamadım.
Ama seni her zaman yüreğimde taşıdım.
Senin sayende özgürlüğü, bağımsızlığı, karakterimi bildim.
Yurdumu, vatanımı, milletimi karanlıktan aydınlığa taşıdın.
Bugün seçme ve seçilme hakkına sahipsem senin sayende.
Düşüncelerimi özgürce söyleyebiliyorsam senin sayende.
Bugün erkeklerle birlikte okula gidebiliyorsam senin sayende.
Tüm dünya kadınlarıyla eşit haklara sahipsem senin sayende.
Bugün geleceğe umutla, güvenle bakabiliyorsam senin sayende.
Bütün ümidim gençliktedir dedin.
O gençlik biziz.
Çocuklar geleceği yapan adamlardır dedin. O çocuklar biziz.
Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor dedin.
O nesil biziz.
Bir gün ulusu sizin gibi beni anlamış gençliğe bırakacağımdan çok memnun ve mesudum dedin.
Biz göreve hazırız atam.
Açtığın yolda,
Gösterdiğin hedefe
durmadan yürüyeceğimize ant içeriz.
Varlığımız Türk varlığına armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.